Arkadaşlar merhabalar. Orijinal yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine köklü sayıların sekizinci ve son testiyle devam ediyoruz. A pozitif tam sayı olmak üzere diyor. E, sayılarına ardışık tam sayılar. Bunu biliyoruz. Kök A, iki kök A, işte bu şekilde yazabilen sayılara da kök ardışık sayılar denir. Yani buradaki kriterimiz ne? Kökün içerisindeki sayılar aynı olacak. Bak hepsinde A, değil mi? Öndeki sayılar da arkadaşlar kökün dışındaki sayılar da ne olacak? Ardışık olmuş olacak. Tamam. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Ee, kök yetmiş beş ile kök yüz sekiz sayıları kök ardışık iki sayı şeklinde yazılabilir diyor. Şimdi e, bu arkadaşlar nedir? beş kök üçtür. Bakın bu da altı kök üçtür. beş kök üç ile altı kök üç kök ardışık sayılardır arkadaşlar. O yüzden doğru. Bak bunlar sağlamasaydı kökün içindeki sayıları değiştirecektim, tamam mı? Ama e, kökün içindeki bu şekilde yazdığım zaman sağladığından dolayı diğerlerine bakmama gerek yok. Çünkü yazılabilir diyor. Tamam mı? Yazdık yani. altı kök beş ile iki kök, e, kök seksen sayıları kök ardışık iki sayı şeklinde yazılabilir. Şimdi bunun içindeki sayı beş arkadaşlar. Önce bunun içindeki sayıya da bir beş yapmaya çalışalım. E, o haliyle bu on altı çarpı beştir. on altı dışarı dört olarak çıkar. dört ile de ikiyi çarparsam sekiz kök beş. E, sekiz kök beş ile altı kök beş kök ardışık sayılar mı? Hayır. O yüzden arkadaşlar bakın devam ediyorum. Bak bunlar direkt kök ardışık sayılar değildir demiyorum. Devam ediyorum. Ne yapacağım? Kökün içindeki başka sayılara bakacağım arkadaşlar. Neye bakacağım? Mesela şu önü, e, önündeki altıyı iki çarpı üç olarak yazsam. üçü mü içeri atayım yoksa e, ikiyi mi atayım arkadaşlar? ikiyi atmak daha mantıklı değil mi? Niye? E çünkü ben içeriye at, üçü atsam arkadaşlar dokuz olarak geçecek. dokuz çarpı beş kırk beş olacak. Yani e, o yüzden arkadaşlar bakın ne olacak? Bu içerisinde şu seksenin içerisinde üç çarpanı falan yok ya. E, o yüzden bir kök içerisindeki sayıları eşitlemek biraz zor olur. ikiyi atayım ben bir önce. iki içeri dört olarak geçecek. Bakın şu dışarıda üç kaldı. iki içeri dört olarak geçti. dört çarpı beşten de yirmi. Demek ki kökün içindeki sayıları yirmi olarak yapmaya çalışacağım. E arkadaşlar bunu da e, yirmi çarpı dört olarak yazarım. dört dışarı iki olarak çıkar. Öndeki iki ile de çarptığım zaman dört olur. dört kök yirmi. Şimdi bakalım kökün içindeki sayılar aynı. Öndeki sayılar da üç ile dört ardışık sayılar arkadaşlar. O yüzden bunlar kök ardışık sayılar diyebilirim. Üçüncü öncüle bakalım. Ee, kök otuz iki ile kök x sayıları kök ardışık iki sayı şeklinde yazılabilir ise diyor. Yazılabilir ise diyor. X'in alabileceği değerler toplamı altmış sekizdir diyor. Bakalım arkadaşlar. Şimdi e, bu bir kök otuz iki değil mi? E şimdi buna da ben şuradaki sayı ne diyelim arkadaşlar? E, iki kök otuz iki olsa. Bak şu kök x değil de şu kök x yerine iki kök otuz iki olmuş olsa. Yani bu kök x eşit. Kök x yerine ben bunu yazmış olsam yine kök ardışık sayılar olur değil mi? bir kök otuz iki ile iki kök otuz iki kök ardışık sayılar olur. E haliyle arkadaşlar bu ikiyi içeri atsam dört olacak. otuz iki ile dördü çarptığım zaman da bakın bu x'e eşit olmuş olacak değil mi? Yani bu bile zaten altmış sekizi geçiyor arkadaşlar. O yüzden e, Değerler toplamı altmış sekiz olma ihtimali yok. Üçüncü öncülümüz yanlış. Ama biz diğerlerinde ne yapalım arkadaşlar? Bulalım. E şimdi ben haliyle bakın otuz ikiyi nasıl yazabilirim? bir çarpı otuz iki şeklinde. Bu, bu değeri zaten bulduk. Değil mi? Başka ne yazabilirim? Mesela on altı çarpı iki yazabilirim. on altı dışarı dört olarak çıkar. Haliyle bu da dört kök iki olur arkadaşlar. Bu dört kök iki olduğu zaman, dört kök iki olduğu zaman kök ardışık olması için bu x'in, bakın kök x'in kök x ifadesinin mesela beş kök iki olması lazım veya işte üç kök iki olması lazım. Çünkü dört kök iki ile üç kök iki ardı, kök ardışık sayılar. dört kök iki ile beş kök iki kök ardışık sayılar. Bakın kök x eşittir beş kök iki ise beşi içeri atıyorum. Kök, kök elli olur. X, kök x eşittir kök elli ise x elli olur. Bak x elli olur. Ee, veya üç kök iki ise üçü içeri atarsam kök on sekiz. Kök on sekiz eşittir kök x'e x de buradan on sekiz gelir arkadaşlar. Tamam, bu da olur, bu da olur değil mi? E arkadaşlar şimdi on altı çarpı iki ile ilgili olan iki tane ihtimali değerlendirdik. Başka ne olur? Buraya dört desem burası sekiz olur. dört dışarıya iki olarak çıkar arkadaşlar. iki kök sekiz olur. Bakın iki kök sekiz ile üç kök sekiz kök ardışık olabilir. Değil mi? Ya da sadece şöyle üç kök sekiz veya sadece kök sekiz arkadaşlar. Yani bu kök x'e eşit olacaksa, bu da kök x'e eşit olacaksa iki durumda bakın buradan geldi. dokuz çarpı sekizden yetmiş iki. X buradan yetmiş iki gelecek. E buradan da arkadaşlar sekiz gelecek. Zaten bu değerleri topladığım zaman da altmış sekizden fazla çıkıyor. Olmadığını zaten göstermiştik ama ben burada bütün alternatifleri değerlendirmek istedim arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkı. Bunların hepsi zaten yıldızlık, tamam. Geldik ikiye. X ile Y sayma sayısı ve A D ile E C birbirine eşitmiş. Şimdi kenar uzunluklarını bilmediğim için bir şey demeyeyim arkadaşlar. Bu bilgiyi biraz sona saklayalım. Başlangıç noktası O olmak üzere şurasıymış. Bir kenarları sayı doğrusu ile çakıştırılmış olup sarı renkli karelerin şeklinde e, verilen alanları özdeş ve x santimdir. Sarılar özdeşmiş arkadaşlar. Alanları da neymiş? X'miş. E, o zaman haliyle ben bunun bir kenarına ne diyeyim? A diyeyim arkadaşlar. E, özdeş olduğundan dolayı bunlar da ne olacak? A olacak. Yani alanları A kare olacak. A kare eşittir X'miş. Mavi renkli karelerin alanları ise özdeş ve Y'dir. Yani haliyle arkadaşlar ben şuraya da bakın B diyecek olursam burası da A artı B olacak. Bunun alanı ne olacak? A artı B'nin karesi eşittir Y olmuş olacak. Tamam. Bu iki bilgiyi e, not ettik. O A yarı açık aralığında dört tam sayı bulunduğuna göre O D yarı açık aralığında en çok kaç tam sayı bulunur? O A dediğimiz arkadaşlar bu A. Tamam mı? A. E, dört tam sayı bulunacaksa dört tam sayı bulunacaksa Bizden ne istiyor ona da bakalım da O D'ye bakalım. Burada kaç? üç A var, bir de iki B var. Değil mi? üç A artı iki B. E ben B ile e, bakın şu bilgiyi şu bilgiyi arkadaşlar yerine yazacak olursak B'yi bilmiyoruz değil mi daha? Bakalım şimdi. Şu bilgiyi kullanalım. Şimdi A D neresiydi arkadaşlar? Bakın A D yani şuradan şurası. Burada kaç tane A var? iki A artı iki B var. Yanına yazalım. Tamam. Bunda ne eşit? E C. E C ne arkadaşlar? Bakın o da şuradan şurası. Yani üç tane A var. Bir de B var. Değil mi? üç A artı B. E şimdi bunlar birbirine eşitse haliyle A değeri ile B değeri birbirine eşit olmuş oluyor. Burada B yerine A yazacak olursam üç A artı iki A'dan beş A. Yani benden aslında beş A'yı soruyor değil mi şurada? En çok kaç tane tam sayı değeri vardır diyor. Bir bakalım, en çok diyorsa bir kere daha bir düşünmek lazım arkadaşlar. Şimdi burada ben A değerini, bakın burada A değerini şöyle şurada yazayım da. Ee, o başlangıç noktası olsa mesela sayı doğrusu üzerinde sıfır olarak kabul etsek. Bu şimdi dört olsa şöyle bakın D A'dan yarı açık e, kapalı aralık olacak ya. O yüzden dört olsa. Niye dört olsa? dört tam sayı değeri e, var mı bu aralıkta? bir, iki, üç, dört. dört tam sayı değeri var. Ama ben ne istiyorum? beş A istiyorum. O yüzden bu denklemi komple beş ile çarparsam sıfır, beş A, burası da yirmi oldu. Arkadaşlar buradan beş A değeri ne olur? bir, iki, en son on, yirmiye kadar gidecek. Haliyle buradan yirmi tane değer alacak. Ama şimdi en çok diyor ya, o zaman başka bir durum var mıdır diye bakalım. Yani yirmiden daha büyük elde edebilir miyiz? Şunları eleriz zaten. Şimdi şöyle yazsam bakın ben A'yı, A değerine sıfırla bak beş, beş desem, beş desem, tamam mı? Sonuçta burada da bir, iki, üç, dört tane e, var ya arkadaşlar, dört tam sayı değeri var. O yüzden ben bunu böyle yazsam, böyle yazsam. Bunu da beş ile çarpsam sıfır küçük küçüktür beş küçüktür yirmi beş. Buradan da beş A değeri bir, iki, üç, en son nereye kadar gidecek? yirmi dört. Bak yirmi dört tane geldi arkadaşlar. Gördük mü? O yüzden doğru cevabımız D. Bence çok sert olmuş yani. Çok zor soru. Yani e, şu değer tamam ama şunu akla getirmek çok kolay değil arkadaşlar. Tamam mı? Zaten her zaman diyorum, en çok diyorsa iki kere düşünmekte fayda var her zaman. Gelelim üçüncü sorumuza. A B C üç basamaklı sayısında her rakamın yerine bu rakamın karekökünden büyük olan en küçük doğal sayı yazılarak kodlama işlemi yapılıyor. Örneklere bakalım. otuz altı sayısının kodu. Bakın üçün kökünü almış arkadaşlar. Ne? Yaklaşık değeri neydi bunun? bir nokta yedi. Değil mi? Kök iki, kök üç, kök beş. Bunlar bilinecek. bir nokta yedi küsür. bir nokta yedi küsürden büyük olacak. En küçük doğal sayı nedir? O da ikidir arkadaşlar. O yüzden bakın iki.
altı. Kök altı arkadaşlar. E bakın arkadaşlar mesela kök dördün ben iki olduğunu biliyorum. E kök dokuzda üç olduğunu biliyorum. Bu iki ile üç arasında. Değil mi? Yani iki küsür mü oluyor arkadaşlar o zaman? Veya e, iki küsür oluyor. Değil mi? E haliyle iki küsürden büyük en küçük doğal sayıda üç olduğundan dolayı bu şekilde yaptık. Yani ne oldu arkadaşlar? yirmi üç oldu. Niye? Burada ikiyi bulduk. Bak burada da üçü bulduk. O yüzden yirmi üç oldu. Değil mi? Bu sayının kodu. Tamam. Benzer şekilde bu da aynı arkadaşlar. Bu da örnek. Olayı anladık zaten. Biz sorumuza geçelim. üç A B üç basamaklı sayının kodu. E, kodunu bulurken ben ne yapacağım? Şu üçün kodu nedir? Kök üç. E, kök üç yaklaşık olarak bir nokta yedi. Bundan büyük en küçük tam sayı neydi arkadaşlar? iki idi. Zaten bakın o da yüzler basamağında. Şimdi A'ya bakalım. A'ya bakalım. E, bunun kökü ne olacak arkadaşlar? Kodu ne olacak bunun sonuçta? iki olacak. Değil mi? E, o zaman bakın ben şimdi A'ya sıfır desem. Şimdi A'ya sıfır desem. E, sıfırın karekökü sıfırdır. E, ondan sonra büyük en küçük tam sayı değeri nedir arkadaşlar? bir. Ama ben kodun ne olmasını istiyorum? iki. Demek ki sıfır olamaz. sıfır olamaz. bir olabilir mi? Kök bir ne, nedir? bir. birden büyük olacak en küçük tam sayı değeri. E, o da ikidir arkadaşlar. Bakın kod iki oluyor mu? Oluyor. Tamam. Şimdi A'ya iki desem kök iki. O da yaklaşık olarak bir nokta dört. bir nokta dörtten büyük en küçük tam sayı değeri ikidir arkadaşlar. O da olur. Değil mi? üç olsa kök üç. Yaklaşık değeri bir nokta yedi. bir nokta yediden büyük en küçük tam sayı değeri ikidir. Bakın o da oluyor. dört desem kök dört oluyor arkadaşlar. O da iki. ikiden büyük olacak. Ee, ve en küçük tam sayı değeri üçtür. Bakın o zaman ben kodun iki olmasını istiyorum. Bak e, dört sağlamadı. Değil mi? Demek ki A değerlerimiz bir, iki, üç olabiliyormuş. Şimdi gelelim B'ye. Kodunu bulacaksam kökünü alacağım bunun arkadaşlar. O yüzden bunun e, kodu da ne olmasını istiyorum ben? üç olmasını istiyorum. Değil mi? E, haliyle arkadaşlar buradaki en küçük değer ne olmalı? Mesela kök dört olsun ki iki olsun. Değil mi? ikiden büyük en küçük tam sayı değeri ne olacak? üç olacak. O zaman benim bir kere en küçük dörtten başlamam lazım. dörtte sağlıyor. üçün sağlamadığını zaten biliyoruz değil mi? Çünkü üç olduğu zaman ikiye eşit oluyor ya arkadaşlar. O yüzden dörtten başlayabiliriz. Bu şekilde de düşünebilirsiniz. beş olduğu zaman kök beş yaklaşık olarak zaten iki virgül ikidir. iki virgül ikiden büyük en küçük tam sayı değeri üçtür arkadaşlar. Bakın o yüzden bu da sağlar. E, altı desek yukarıda da zaten anlatmıştık arkadaşlar. iki küsür geliyor. Değil mi? iki küsürden büyük en küçük e, doğal sayı da üç olduğundan dolayı bakın altı da sağlayacak. yedi sağlar mı? E, kök yedi arkadaşlar. E, kök dokuz olsa zaten üç olurdu. Yani kök yedi kök, kök dokuzdan daha küçük olduğundan dolayı e, üçten de küçük olmuş olacak. E, üçten küçükse arkadaşlar ne olacak? Ya mesela iki virgül sekiz de. Yani iki virgül sekizden büyük en küçük tam sayı değeri e, mesela üç olacak. O yüzden yedi de sağlar. sekiz sağlar mı? E, kök dokuzdan küçük ya arkadaşlar. O yüzden o da sağlar. Kök dokuz olsa zaten üç olur.
üçten büyük en küçük tam sayı değeri dört olur arkadaşlar. Ama ben üç olmasını istiyorum. Başka da olmaz. Bakın bu A değerlerim bir, iki, üç. B değerlerim de burada. Kaç farklı yazılabilir arkadaşlar? üç burada, beş de burada. üç çarpı beşten on beş tane yazılabilir arkadaşlar. Niye üç ile beş çarptım? Mesela bir ile e, şöyle bir dört olur. A B ikililerini yazıyorum ben şimdi. Mesela bir dört olur, bir beş olur, bir altı olur, bir yedi olur, bir sekiz olur. Bak bir ile kaç tane durum var? dört, beş. iki ile de ilgili beş durum var. üç ile ilgili de beş tane durum var. üç tane beşten on beş. Yani bu şekilde. Tamam mı? Doğru cevabımız C şıkkı. Geldik dörde. Yukarıdaki şekilde Güneş, Merkür, Venüs, Dünya ve Mars gezegenlerinin merkezlerinin uzaklıkları verilmiştir. Tamam. G R üzerindeki bir K noktasında bir göktaşı bulunmaktadır. Evet, bu arada bir K noktası varmış arkadaşlar. Şu G R diyor ya, şu aralıkta. Hangileri doğrudur diyor öncüllerden. Birinci öncül G K eşittir kök üç birim ise M K büyüktür K V'dir. Şimdi arkadaşlar kök üç nedir? Yaklaşık bir nokta yedidir. bir nokta yedi olacaksa o aşağı yukarı buralarda bir yerde olması lazım. Değil mi? G K diyor ya. Demek ki şurası K bir nokta yedi küsür olacak arkadaşlar. Şuralara bir yere denk geliyor. O zaman bakalım şunlar doğru mudur? Şunlar doğru mudur? M K. M K neresi olacak arkadaşlar? M K. M K arası da bak şurası mı oluyor? Şurası. Ee, bu uzunluk diyor. K V'den büyüktür diyor. K V ne? K V. Bak şu. K V. Şuradaki uzunluktan. Evet. Bu zaten tam bir buçuk olmuş olsaydı. Bak bir buçuk olmuş olsaydı. Değil mi? Ee, haliyle e, ne olacaktı? İkisi eşit olmuş olacaktı arkadaşlar. bir nokta yedi olduğu için kök üç. O yüzden ne olacak? Ortanın biraz daha sağına kaymış olacak. Yani şuralarda ya arkadaşlar. Şuralarda olduğu için M K değeri gerçekten de K V değerinden daha büyük olur. Tamam mı? ikiye bakalım. G K eşittir iki kök iki birim ise diyor. Yani e, kök iki neydi arkadaşlar? Kök iki neydi? Yaklaşık bir nokta dörttü. bir nokta dört ile ikiyi çarptığım zaman ne olacak? iki nokta sekiz olacak. iki nokta sekiz de arkadaşlar bakın tam şurası olsa dünyanın merkezi üç olmuş olacak. iki nokta sekiz de yaklaşık olarak şurası bir yerde, şurası bir şey olacak değil mi arkadaşlar? Evet. Buna göre diyor. Bakın şimdi K değerimiz artık burası olmuş oldu. Tamam. V K değeri. V K değerimize bakalım. V K değerimiz şu mu? Evet. K D değerinden büyüktür. Evet arkadaşlar. K D değerinden büyüktür. Evet. Bu da doğru. Ee, üçüncü öncüle bakalım. G K iki kök üç ise. G K iki kök üç ise.
Yani iki kök üç. Kök üçün yaklaşık değeri bir nokta yedi. iki ile çarparsam üç virgül dört küsür yapar değil mi? Yani bir, iki, üç birim, dört birim. Bak tam ortası olsa üç buçuk olurdu. üç virgül dört olduğu için arkadaşlar tam şurada kırmızının az, azıcık solunda olmuş olacak. Tamam. Şimdi yeni K'mız burada. Ne diyor? D K uzunluğu şurası küçüktür diyor K R uzunluğundan, şurasından, değil mi? Evet. Gerçekten de küçük arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı. Bence çok güzel yorum sorusu. Bak burada da ne demek istediğimi anlaş-, anlamışsınızdır değil mi? Bak kök iki, kök üç, kök beşin yaklaşık değerlerini bildiğimiz zaman işlerimiz daha kolay oluyor. Geldik beşe. Yukarıda başlangıç noktaları sıfır noktası e, olan eşit uzunluklu cetveller verilmiştir. Başlangıç noktası sıfır. Anlaştık. Ve eşit uzunluklu. Evet bakın bu cetveller neymiş arkadaşlar? Eşitmiş. Eşitse o zaman hemen ne yapalım? Şu geçişi yapalım bak unutmadan. Burası n ya? Eşit uzunlukta olduğundan dolayı burası da n olmayacak mı arkadaşlar? N olması lazım değil mi? Kök m'nin n'ye eşit olması lazım. E haliyle m değerinin de arkadaşlar n kareye eşit olması lazım. Tamam. Bu cetvellerden birincisi üzerinde başlangıç noktasında bir, iki, üç işte en uzaklıktaki noktalar işaretleniyor. Tam buradaki tam sayılar işaretleniyormuş arkadaşlar. O zaman burada kaç tane nokta vardır? birden n'e kadar n nokta. Şuradaki sıfırı da e, işaretleyecek olursak, çünkü bak burada başlangıç noktaları da dahil demiş arkadaşlar. O yüzden ne olacak? N artı bir nokta olacak. Birinci cetvelde. E, ikinci cetvel üzerinde ise başlangıç noktasına kök bir, kök iki, kök üç, kök m birim uzaklıktaki noktalar işaretleniyor. Başlangıç noktaları da dahil olmak üzere bu iki cetvel üzerinde toplam bin altı yüz kırk iki nokta işaretlendiğine göre n değeri kaçtır? Bak burada da hep kök bir, kök iki, kök üç, kök dört, kök beş buraya kadar, kök m'ye kadar gidecek. Yani arkadaşlar kökü, kökleri kaldırdığım zaman bir, iki, üç en son nereye kadar gidecek? N kareye kadar gidecek. Kök m eşittir e, n kare dedik ya. Şey, n dedik ya. Buradan m'de n kare çıkmıştı. Hadi bunları da şöyle kök içerisinde yazalım. Tamam. E buradan birden aslında n kareye kadar e, değil mi? Kaç tane nokta olur? N kare tane. E, sıfırı da ekleyecek olursam başlangıç noktaları da dahildi. Buradan da n kare artı bir nokta gelmiş oluyor. E, toplamda ne kadar arkadaşlar? Birincisinde bakın birinci cetvelde n artı bir tane vardı. İkincisinde de n kare artı bir tane bulduk. Toplam bin altı yüz kırk iki. Şuraları bir bir daha iki. Burasını iki çıkardığım zaman bin altı yüz kırk olacak. N parantezine alırsam n artı bir eşittir bin altı yüz kırk. Ardışık iki sayının çarpımı şeklinde e, yazılır mı bu? Kaç olsa kırk çarpı kırk bir desek yüz altmış dört, sıfırda koyduğumuz zaman bin altı yüz kırk. Demek ki n değerimiz buradan neymiş arkadaşlar? kırkmış. Doğru cevabımız C şıkkı. Bence çok güzel soru.
Geldik altıya. Yukarıdaki üflemeli bir enstrüman olan yan flütün delikleri arası uzaklıkları verilmiştir. Tamam. Ali şekilde verilen iki parmağını açabileceği maksimum genişlikte açtığında arasındaki uzaklık üç kök altı santim olan iki deliği bu iki parmağı ile kapatabilmektedir. Maksimum ne kadar açıyormuş arkadaşlar? üç kök altı. Değil mi? Tamam. Yani bu da bakın üçü içeri sokarsam kök içine dokuz olarak geçer. dokuz çarpı altıdan da elli dört olmuş olacak. Tamam. Kök elli dört e, santim açabiliyormuş yani. Ne diyor? Ali bu iki parmağı ile aşağıdaki verilen tuş ikililerinden hangilerini kapatamaz? Yani maksimum kök elli dört santim kapatıyor. Bu değerden daha büyük olduğu zaman haliyle kapatamayacaktır. E'den başlayacak olursak altı ile sekiz aralığına bakalım. E şimdi altı ile sekiz aralığında arkadaşlar şurası mı var? Yani beş virgül altı ile iki virgül sekiz. Topladığım zaman ne yapar bunları? sekiz virgül dört yapar. Arkadaşlar sekiz bile olmuş olsa zaten kök altmış dört yapar. E buradaki değerden daha büyük olduğundan dolayı haliyle kapatamaz yani bunu. Değil mi? Doğru cevabımız bakın E şıkkı. Diğerlerinden de bakın bir iki tane deneyelim. üç ile beş arasındaki mesafeye bakalım. üç ile beş arasındaki mesafe. Şu mesafe mi? E bunların arasındaki mesafe de arkadaşlar iki virgül sekizde dört virgül dört değil mi? Bu da ne yapar? altı, e, yedi virgül iki. Bak yedi virgül iki. yedi arkadaşlar zaten bak kırk dokuz virgül değil mi? Yani kök kırk dokuz yapar. Yani bunu kapata, kapatabilir yani. Değil mi? Kapatabilir yani bunu. Evet. Şimdi mesela bir ile üçe bakalım. bir ile üçe bakalım. bir ile üç arasındaki mesafede şu mu? Yani iki virgül sekizde üç buçuk. E topladığım zaman arkadaşlar ne olacak? altı virgül üç olacak. Değil mi? E zaten yedi bile olmuş olsa bu kök kırk dokuz yapar. Kök elli dörtten küçük arkadaşlar. O yüzden kapatabilir. Anladık değil mi olayı? Diğerlerini de benzer şekilde siz denersiniz arkadaşlar. E şıkkının zaten kapatması mümkün bile değil. Tamam mı? Bu garanti. Geldik yedinci ve son sorumuza. Yukarıdaki sayı doğrusunda x gerçel sayısının bulunduğu aralık gösterilmiştir. Nerede gösterilmiş arkadaşlar? X iki ile üç aralığında. Aldık notumuzu. Buna göre diyor kök yetmiş iki bölü x ifadesinin sayı doğrusunda bulunduğu aralık yukarıdakilerden hangileri olabilir? Şu elimizdeki olan veriyi kök yetmiş iki bölü x'e bir çevirmeye çalışalım arkadaşlar. Şimdi x paydada olacak. O yüzden ne yapayım? Ben bunu sayıların tersini alayım. Tersini aldığım zaman arkadaşlar pay ve payda yer değiştirdiği zaman eşitsizliğimiz yön değiştireceğinden dolayı bizim ne olacak? Yeni eşitsizliğimiz bu şekilde olacak. Ee, şurada tabii x'i de paydaya alacağız. bir bölü x, x'in paydasında bir vardı ya, ters çevirdiğim zaman bir bölü x olacak.
E, pay kısmında arkadaşlar kök yetmiş iki olmasını istiyorum. Kök yetmiş iki pozitif sayı olduğundan dolayı ne olacak? Her tarafı kök yetmiş iki ile çarpsam eşitsizlik yön değiştirmeyecek. Bakın burası kök yetmiş iki, burası kök yetmiş iki, burası da kök yetmiş iki olmuş oldu. Yani bizim kök yetmiş iki bölü x sayımız ne oluyor? Bakın şurası kök yetmiş iki dediğim aslında altı kök iki bölü üç. Sadeleştirdiğim zaman iki kök iki yapar. Değil mi? iki kök iki kök yetmiş, şurasına niye x yazdıysak iki kök iki. Kök yetmiş iki bölü x küçüktür. Bakın bu altı kök iki idi. Bölü iki. Buradan ne gelecek arkadaşlar? üç kök iki gelmiş olacak. Değil mi? Şimdi bakalım bunun yaklaşık değeri, kök ikinin yaklaşık değeri neydi? bir nokta dörttü. bir nokta dört ile ikiyi çarparsam ben ne olacak? iki virgül sekiz olmuş olacak. Değil mi? Evet. Kök yetmiş iki bölü x küçüktür. Bu da arkadaşlar bir nokta dört ya. bir nokta dört ile de üçü çarptığım zaman dört virgül iki mi yapıyor? Evet. Yani benim istediğim iki virgül sekiz ile dört virgül iki aralığında. E şimdi arkadaşlar o yüzden birinci öncüle baktığım zaman birinci öncüle baktığım zaman iki ile üç aralığında olabilir mi? Şu istediğim ifade. Bakın olabilir değil mi? Ben şimdi mesela buna iki virgül dokuz desem şuna, mesela bu aralıkta ya iki virgül sekiz ile dört virgül iki aralığında iki virgül dokuz desem şu aralıkta iki virgül dokuza rastlayabilir miyim? Tabii ki rastlarım arkadaşlar. O yüzden birinci öncül doğru. Şimdi ikiye bakalım. üç virgül üç ile dört aralığında. Mesela buna üç virgül iki desem. Bak şurada üç virgül iki. E şimdi bu aralıkta üç virgül iki yok mu? Var. O yüzden ikinci öncülümüz de olur. üçe bakalım. dört ile beş arasında demiş. E şimdi beş mesela şu aralıkta dört virgül bir var mıdır? Vardır. E peki bu aralıkta dört virgül bir var mı? Var. O yüzden bu da olur arkadaşlar. Hepsi oluyor demek ki. Değil mi? Doğru cevabımız E şıkkı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.